Sana içkiyi ve kumarı soruyorlar. De ki, bu ikisinde de insanlar için hem büyük günah hem de bir takım yararlar vardır. Ancak bunların günahı yararından daha büyüktür. Yine sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki, ihtiyaçtan fazla olanı. İşte Allah düşünmeniz için size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Dünya ve ahiret konusunda düşünün. Sana yetimleri de soruyorlar. De ki, onların durumlarını düzeltmek daha hayırlıdır. Ancak onlarla birlikte yaşayacak olursanız, onlar artık sizin din kardeşlerinizdir. Allah işleri bozanla düzelteni bilir. Eğer Allah dileseydi sizi de güçlüğe düşürürdü. Gerçekten Allah çok güçlüdür, hikmet sahibi olandır.